Hayır, hala kilitli.
Yani gerçekten dışarı çıkamıyor muyuz?
Fallon da biraz önce öyle demedi mi Paulina?
Hayır, kapı hala kilitli dedi Mora.
Ah, bir teste girmemiz gerekiyordu. Eğer teste giremezsek değerli taşları alamayız.
Bunu biliyoruz Diana.
Piola ve Bristol bize bunu neden yaptı?
Bilmiyorum ama hoşuma gitmedi.
Benim de. Bence bu kabalık ve beni mutsuz ediyor. Ve bu histen hiç hoşlanmıyorum çünkü normalde ben çok mutlu biriyimdir.
Ben de öyle ama şu an kesinlikle mutlu hissetmiyorum.
Oh, Rost gerilince hıçkırır. Ve bu durum gerçekten onu çok geriyor.
Heyecanlanınca hıçkırdığını sanıyordum.
Öyle. Ayrıca mutluyken ya da kızdığında ya da üzüldüğünde de hıçkırır.
Onu benden uzak tutmaya çalış Diana.
Bu sadece Simmora.
Çok yapışkan Fallon. Sıcak olmaya başladığını hisseden var mı?
Sıcaklık benden geliyor. Huzursuz olunca ısınıyorum. Yani gerçek bir ısıtıcı gibi.
Ah, o zaman kapat Phelan, çok sıcak.
Hanımlar, daha fazla tartışmayın. Rost'un gerginlik hıçkırıkları kötüleşiyor. Olamaz. Hayır. Ah, ucuz atlattık. Ah, olamaz.
Sorun değil Diana, senin hatan değildi.
Senin hatan da değildi Rost.
Eğer tartışmasaydık onun yerine testin ne olduğunu bulabilirdik. Özür dilerim.
Ben de bunu kesinlikle size yansıtmak istemezdim.
Kraliçe Daviana'nın asasını kırdığımız için kötü hissediyorum.
Keşke düzeltmenin bir yolu olsaydı.
Ah, durun. Belki de vardır.
Nasıl?
Rost.
Rost mu?
Rost mu?
Sim hıçkırıkları çok yapışkan.
Çok doğru. Simi kraliçenin asasına sürersek onu bir araya getirebiliriz.
Sanırım yapılacak tek bir şey var. Gıdıklama canavarı Rost.
Gıdıklama canavarı.
Gıdıklama canavarı.
<laughs> Onardık.
Başardık.
Birlikte çalıştık.
Arkadaş olarak.
Evet.
Başardık.
Harika. Wow! Değerli taşımız. Ama teste girmedik ki.
Tebrik ederim. İlk testinizi az önce tamamladınız.
Nasıl? Asayı kırarak mı?
Hayır. Zor bir durumda ekip çalışması ve arkadaşlığı kullandınız.
Aa!
Biz başardık. Belki de kraliçe kraliyet asasını kırmamızı sorun etmez. Çünkü Rost sayesinde artık simlendi.
Yaşasın!
Evet.
Evet!
Yaşasın!
Evet.
<laughs> Başardık. Süslü bayrak, prenses gelincikleri ve görkemli balonlar demek ki...
Biz testi tamamladık.
Takım olarak.
Evet!
<laughs>
Son değerli taşımız. Son testi geçtik ve şimdi de Kraliçe Daviana'dan sihirlerimizi alacağız.
Evet!
Evet! Yaşasın!
Üç değerli kraliyet taşını aldığınız için tebrik ederiz.
Sizinle gurur duyuyoruz.
En çok gurur duyduğumuzsa bunu beraber çalışmayı öğrenerek yapmış olmanız.
Ve şimdi sihirli güçlerimizi alacağız.
Pek sayılmaz. Sihirlerinizi almanız çok özel bir andır ve özel anlar özel süslemeler gerektirir.
Bristol ve benim kraliyet sihir törenini hazırlamak için yapacak birkaç işimiz daha var. Yani balo salonunu beraber süsleme işini size bırakacağız.
Kraliçe Daviana ile tanışmanız için sabırsızlanıyorum. Bu çok heyecan verici.
Bence başlama zamanı geldi.
Halledebiliriz. Belki de halledemeyiz.
Burası çok büyük ve çok güzel.
Peki neyle süslemeliyiz?
Belki de cevherlerle kaplarız.
Ya da simle. Ne düşünüyorsun Visk?
Her şey yapış yapış olsun istemeyiz, değil mi?
Doğru söyledin.
Ve hiç cevherimiz de yok. Hatta süslemelerimiz de.
Ah, peki ne yapacağız? Kraliyet sihir töreni bu akşam olacak.
Daha fazla süsü nereden bulabiliriz?
Sizce buraya birkaç bulut ağacı getirebilir miyiz?
Glide, sen de benimle aynı şeyi mi düşünüyorsun? Bence de çilekli dondurma çok lezzetli. Ama asıl düşündüğüm şey...
Biraz çikolata ekleyerek çilek aromasını arttırabileceğin mi?
Hayır.
Dondurma fikrini tamamen unutup turta mı yapsak?
<laughs> Hayır. Eşya avındaki nesneleri balo salonunu süslemek için kullanabileceğimizi düşünüyordum.
Evet, balonlar burada çok güzel durur.
Ve prenses gelincik demetleri de.
Süslü bayrakları da unutmayın.
Parti süslemeleri için Kraliyet Adası'nın güzelliklerini kullanabiliriz. Hadi yapalım.
Kraliyet balo salonu çok güzel görünüyor. Aa.
Kraliyet Adası kadar güzel.
Engelli parkurdan gök kuşaklarını bulman da çok güzel oldu.
Ben de Kraliyet Adası cevher çiçeklerini bulmana bayıldım Fallon.
Bayraklar inanılmaz görünüyor Paulina. Çok gösterişli. Oh, hepsi çok hoş durdu ve parti için çok heyecanlıyım.
Ve sihirlerimizi Kraliçe Daviana'dan alacağız. <laughs>
Umarım Kraliçe Daviana burayı bizim kadar beğenir.
Bunu hallettik. <laughs> Durun, bu sefer hallettik değil mi?
Evet. Evet.
Evet kraliçe.
Burası çok güzel.
Evet, kraliyet sihir törenimizden önce hak ettiğimiz bir günlük arayı geçirmek için harika bir yer.
Ve daha eğlencelisi günün tadını beraber çıkarabilmemiz.
Evet.
Ve bu akşam bizzat Kraliçe Daviana ile hoş bir kraliyet yemeğine katılacağımız için çok heyecanlıyım ben.
Oo, çok lezzetli olacak. <gasps> Belki kurabiye de olur. Kurabiyeye bayılırım.
Bu akşam kraliyet görgü kuralları ve sofra adabına uymamız gerekiyor. Ne de olsa bu resmi bir kraliyet yemeği.
Evet ve açıkçası dostlarım konusunda biraz endişeliyim.
Kim? Biz mi?
<laughs> Oldukça şirin ve nazikler ama birazcık çılgınlar ve hiç sim eğitimi almadılar.
Ne demek istediğini anladım.
Sanırım birilerinin eğitim alması lazım. Ah, buldum. Davranış okulu.
Endişelenme Diana.
Rost, Stim ve Whisk mükemmel uslu ejderhalar olsunlar diye eğitmenlerine yardım edeceğiz.
Kim? Biz mi?
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Nasıl kurabiye yenileceğiyle başlayalım.
Oo, tek seferde tüm kurabiyeleri yediniz mi?
Aa, vay canına, bu tam bize göre bir iş.
Aa,
Endişelenme Diana. Daha yeni başladık.
Dostlarımızın affedersiniz demeyi öğrenmesi gerekiyor, değil mi? Affedersiniz.
En azından eğleniyorlar.
Galiba eğlenmek kraliyet yemeğinin amacı.
bu konuda haklı olabilirsin.
Ne düşünüyorsun Diana?
Bristol ve Piola, Kraliçe Daviana'nın dostları eğlenince mutlu olduğunu söyledi.
Doğru.
Sanırım ne demek istediğini anladım. Rost, Whisk ve Stim eğlendiğine göre...
Belki sofra adabı ve düzgün davranmak eğlenmek kadar önemli değildir.
Bana göre en önemli olan şey kendimiz olmak.
Neden biraz daha kurabiye yemiyoruz?
Başka kurabiye kaldığını hiç sanmıyorum.
Bristol ve Piola şaka yapmıyormuş. Bu yer uğursuz.
Sizden gerçekten de çok şey istediğimizi biliyoruz. Evet, doğru.
Ama siz hazırsınız. Sen bir anka kuşusun ve sen de ejderhasın. Ve bu labirentin <laughs> tavanı yok.
Sola. Sağa. Sola. Oh, sağa. Yukarı. Yukarı. Aşağı. Aşağı. Başardık.
Ve sihirlerinize ihtiyacınız bile olmadı.
Kendiniz olmanız yeterliydi.
Çok teşekkürler. Kraliçeyi geri getirmek için her şeyi yaparım. Ama Roston Wonderwood'da size rastlamasına çok sevindim.
Biz de. Phelan, bu onuru bahşeder misin?
Paslı eski kapı kolay açılmayacak. Kraliçe Daviana. Gracie.
Fireball! Glitter Spitter!
Paulina, Mora. Buraya nasıl bizimle aynı anda geldiniz?
Gökkuşağı küresindeki geçidi açtık ve bizi değerli taş labirentinin ortasına bıraktı.
Havadan çözünce labirent o kadar zor olmuyor ha?
<laughs>
Buraya nasıl geldiğini bilen var mı?
Tavşancık Bristol ve Midilli Piola.
Bristol ve Piola tuhaf davranıyor olabilir. Ama onlara güveniyoruz. Ve onlar da Kraliçe Daviana'yı bizim sevdiğimiz kadar severler. Açıkçası burada olup yardım etmelerini isterdim. Kraliçe ve Gracie sıkışıp kalmış. Onları kurtarmalıyız ama nasıl? Yani hepimiz Kraliyet Adası'nda Kraliyet Sihir Törenindeydik. Bize sihirlerimizi vereceği taht odasına girdik ama tahtı boştu.
<gasps> Onu aradığımız sırada Rost kraliyet aynasını buldu.
Kraliçe stilistiyle mi berabermiş?
O ayna bir aynadan daha fazlasıdır. Sihirlidir.
Kraliçe onu bütün Enchantimal diyarlarına bakmak için kullanır.
İlgi ve dostluğun her birinizin içinde olduğundan emin olmak için.
Bana özel hayat ihlali gibi geldi.
Rost Wonderwood'u görünce çok heyecanlandı ve aynanın içine atladı. Böylece sihirli bir geçide düştü.
Olamaz. Yani Rost o yüzden yolun ortasında duruyordu.
Aynanın diğer Enchantimal diyarlarını gösterdiğini biliyorduk. Ama onlara açılan bir geçit olduğunu bilmiyorduk.
Peki Kraliçe Deviana'yı ve sihirli güçlerinizi bulamadınız mı?
Onları bize vermemişti.
Onlar olmadan pek işe yaramayız.
Hey, durun biraz. Bizim sihirlerimiz var.
Ve bize de sihirler lazım. Kraliçemizi bulmamıza yardım etmek için Kraliyet Adası'na gelir misiniz?
Elbette geliriz.
İyi gizemleri severiz.
Kızlar, hala yıldız gösterisi için malzemeleri Karlı Vadi'ye götürmeliyim. Tüm kostümler, yiyecekler, güzel festival ışıkları.
Endişelenme Danessa. Sage ve Caper Star Mobile aldı. Karlı Vadi'ye malzemeleri teslim edeceklerinden emin olabilirsin. Bak.
Sage aslında harika bir sürücüdür. Tamam, kraliçeyi bulmanıza yardım edeceğim. Karlı Vadi'deki büyük kutup ışıklarını görmek için zamanında dönmeliyiz ama.
Tamam.
Peki Kraliyet Adası hangi tarafta?
Sihirli gökkuşağı geçidinden geçeceksiniz.
Aa, sihirli neyimiz dedin sen? Bana bu sihirli gökkuşağı geçidinin başından beri Wonderwood'da olduğunu mu söylüyorsunuz?
Normalde Felicity'nin gözünden bir şey kaçmaz.
Sadece görkemli Enchantimal'lar burada olduğunda beliren bir geçittir.
Peki, bu mantıklıymış.
Geçitten ilk geçen kazanır.
Evet.
Aslında onlar şu ana kadar dönmeliydi.
Biliyorum.
Belki de bu yeterince uzadı.
Hayır, plana bağlı kal. Döndüklerinde onlarla ilgileniriz.
Kraliçenin sana gökkuşağı küresinden bir kristal vermesi orada olduğu anlamına gelmez. Ama elimizdeki tek ipucu bu. Mora ve Paulina küreyi kontrol edebilir ve geri kalanlar da kaybolduğu yeri incelemeli. Yani bu şatoyu.
Ben sanıyorum ki bu mantıklı.
Güzel. Biz bir saniyeye döneriz. Belki 2 saniye. Maksimum 3 saniye. 4 saniyeye eğer dönmezsek.
İşaret fişeği göndeririz.
Uuu, Twist ve ben de gelebilir miyiz? Biz de gökkuşaklarıyla nasıl küre yapılacağını görmek istiyoruz.
Bree, buna bayılacaksın.
Söyleyin bakalım, nereye bakacağız?
Yani bu bir tür kilit mi?
Öyle gibi. Ama kapı hiç kapalı olmazdı. Kilitli olmamalıydı.
Gökkuşağı küresi her Enchantimal'ın günün 24 saati ve yılın 365 günü boyunca umut, refah ve gökkuşağı bulabileceği bir yerdir.
Kulağa iyileştirici geliyor.
Ah, en iyisidir.
Bri, sihirli açabilir misin?
Aa, bir deneyebilirim. Olamaz. Sanki sihrimi kaybetmiş gibiyim.
Belki Wonderwood sihri Kraliyet Adası'nda işe yaramıyordur.
Yine de denediğin için sağ ol Bri. Denemeye değerdi.
Bir şey mi buldun Glide?
3 taş, 4 taş.
Glide, sen bir dahisin. Her renkten 4 taş var. Kırmızı dışında. Sadece 3 kırmızı taş var.
Yani...
Şüpheye düşersen düğmelere bas. Aynı anda tüm kırmızı taşlara basmalıyız. Onlara kim uzanabilir?
Hadi Winnie.
3, 2, 1.
İşe yaramıyor.
<laughs> Tabii ya. 3 kırmızı aynı sıraya gelene kadar taşları kaydırın.
Peki bu normal mi?
Hayır. Bu mucizevi. Doğru akıntıda yüzüyoruz.
<laughs> Evet öyle.
Gel hadi. Kraliçe Daviana'yı bekletmeyelim.
Geçide girdikten sonra çıkabileceğimize emin misiniz?
İlan ediyorum. İyi kalpli deniz kızı Mora. Nerede yüzersen yüz, dost canlısı dalgalar daima yanında olsun. Ejderha Diana. Nasıl fırtınalar çıkarsa çıksın, bilgelik ve sabır her zaman rehberin olsun. <laughs> Pegasus Paulina, büyük umutlar ve sonsuz hevesin, olumluluk için yol göstericin olsun. Son olarak ama o kadar önemlisi Anka Kuşu Fallon. İstek ve cesaret, heyecanlı ruhunu hep beslesin. Şimdi parti zamanı.
Majesteleri, Tavşancık Bristol ve Midilli Piola ne yapıyorlardı peki?
Kraliçe Daviana'nın planını gizli tutmalıydık. Hepsi törenin bir parçasıydı.
Enchantimal'ların Wonderwood'a gitmesini hiç beklemiyorduk.
Buraya gelişiniz bizi gerçekten çok şaşırttı. Umarım bize gücenmemişsinizdir.
Hiç gücenmedik.
Ha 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 hanımlar, burada neler olduğuna inanamazsınız. Bu bir kraliyet keşfi. Ah, hiç bu kadar ilham dolu hissetmemiştim.
İstediğin zaman dolabıma bakabilirsin Peter. Hepiniz öyle. Bugünden itibaren Wonderwood'dan Kraliçe Adası'na açılan gökkuşağı geçidi hep açık olacak.
Teşekkür ederim.
Geyik Danessa, Karlar Vadisi parlak kar tanesi yıldız gösterisini mi düşünüyorsun? Böyle şeyleri bilmek benim işim. Bu seneki gösterinin kusursuz olması için çok sıkı çalıştın, değil mi?
Evet ama artık çok geç. Aynanızdan geçip Wonderwood'a gitsek bile kutup ışıkları için Karlar Vadisi'ne asla zamanında yetişemeyiz.
Danessa, acaba daha önce aynanın Karlar Vadisi'ne açılabildiğini söylemiş miydin? Kimler parlak kar tanesi yıldız gösterisinde kutup ışıklarını görmek ister? Uçanlar havalanın. Geri kalanlar kraliyet arabasına binebilir tabii. Evet. Herkes hazır mı?
Hazırız majesteleri.
O zaman önde gelen kazanır.
Enchantimal'lar ve dostları lütfen Kraliyet Adası Kraliçesi Daviana'ya Everwild'dan sıcak bir hoş geldin diyelim.